Ben hazırım. Evet başkanım. Temayül başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri için bugün tüm Türkiye'de e, temayül yoklaması, AK Parti teşkilatlarına temayül yoklaması yapılıyor. Biz de e, Burdur ve ilçeleri olarak, Burdur teşkilatı olarak e, kültür merkezimizde e, bugün temayül yoklaması yapılıyor. Bütün e, ilçelerimizin ve merkezimizin belediye başkanı aday adayları e, teşkilata kendini tanıtıyor burada. E, ve teşkilat mensubu üyesi arkadaşlarımız da e, aşağıda yok şeyini kullanarak, oylarını kullanarak tercihlerini belirtmiş ediyor, ediyorlar, belirtmiş oluyorlar. E, tabii Türkiye e, son yirmi yıldır iki bin bir yılında kurulan AK Parti'nin kurulmasından sonra yirmi yıllık bir süreçte çok önemli değişimler, dönüşümler geçirdi. E, ve geçirmeye de devam edecek. Kurulduğu yıldan bu yana e, girmiş olduğu tüm seçimleri birinci parti olarak e, devam ettiren AK Partimiz yine bir yerel seçimlerle e, önümüzdeki otuz bir Mart'ta hazırlanıyor. Bu hazırlık aşamasında da ilk temayül yoklaması başladı. Temayül yoklamasıyla daha sonra da e, kurul görüşmeleri, üst kurul görüşmeleriyle adaylarını belirleyecekler ve otuz bir Mart seçimlerine, iki bin yirmi dört seçimlerine de hazırlanmış olacaklar.
Teşekkür ederiz başkanım.